Malatya'mızda ikinci devlet üniversitesi olarak yeni kurulan Turgut Özal Üniversitesi'nin rektörlüğüne atanmış olmanın onurlu gururunu, ulvi hassasiyetini ve derin büyük sorumluluğunu hissediyorum. Ve aynı zamanda üniversiteler ülkelerin istikbalidir diyorum. Bu istikbal ancak ve ancak doğru misyon ve isabetli bir vizyonla inşa edilebilir. Bu anlamda üniversiteler bilim üreten, gerçekleri arayan, üst düzey araştırmaların yapıldığı, üst düzey eğitimlerin verildiği kurumlardır. İtici ve geliştirici güç olarak topluma ışık tutar ve toplumu çağın ilerisine taşır. Adına bilgi çağı dediğimiz bilginin ve teknolojinin ve aynı zamanda her geçen gün yeni yapılan inançlı, iddialı, idealist üniversitelerin de destek olabilecek şekilde ülkemizin 2023 ve ondan sonraki süreçteki tüm ideallerine ulaşması için bizler de üzerimize düşeni yapacağız. Nitekim 8. Cumhurbaşkanımız Turgut Özal, merhum Turgut Özal, yeniliklere imza atan, Türkiye'ye yeni ufuklar kazandıran, durmadan çalışan, kafa yoran bir devlet adamı olarak milletimizin gönlünde taht kurmuş, Malatya'mızın onur duyduğu ve minnettar olduğu bir şahsiyettir. Dolayısıyla onun ismini taşıyan üniversitemizi yönetirken rehberliğinden ve ışığından faydalanacağımız başlıca bir isim tabii ki ismini taşıyan şekilde olacaktır. Merhum Turgut Özal. Manevi mimarı olarak da ebediyen hürmet ve yine minnetle anılacaktır. Bizler görev bilinci ve bilim sevgisiyle elbette güçlü bir ekip çalışmasıyla üniversitemizi ileriye götürme çabası ve gayreti içinde olacağız. Üniversitemizi Türkiye'nin ve dünyanın saygın eğitim kurumlarından biri haline getirmek ve bu saatten sonra her birimizin boynuna borçtur.